Wind hangi hali? O da şey olan hali. Sonunda hem sağımda jeneratör var ama biraz katilin doğduğu yere gitmek istiyorum. Kalbim hala atmadı. Görünmez mi ya? Canavar. Çıktı mı? Yok. Mantıklı olanı yaptı. Neyse bir tane cam bitti en azından. Pallet da harcamadık. Tatile yok. Şey bu e, yeğenlerim var. Dayımın kızıyla oğlu. Onları görmeye gittim. Benle e, annem gittik adaya. Adadalar onlar şu an. Normalde onlar İstanbul'da oturuyor. Biz İzmir'deyiz. Yılda bir iki kere görüşüyorlar. Birlikte gittik, yanında gittim. Sezon kap bir de Eylül'de Mısır'a gideceğim. Tek o kaldı. Onun dışında sezon kapandı benim.
Valla bir on yıl önce desen muhteşem bir yer derdim de şu an eskisi gibi değil. Ne yalan söyleyeyim. Ben İzmirliyim. Babam İzmirli. Şey lise döneminde geldim İzmir'e. Mersin'deydim. Çok güzeldi İzmir de şu an eskisi gibi değil yani. Keşke öyle olsa hemen gel derdim. Bunu buraya mı koydunuz ya? Ne alaka? Ama şeyi hala çok güzel. Üniversite için. Bölüm nereye istiyorsun? Moda tasarım. Nerenin iyi ya? E, dokuz Eylül Ege falan mı iyi? Yoksa özellerden biri falan mı? Okey. Oo, Shift W basacaktım direkt, kötü oldu şuraya çarptım. Basarım yine, sıkıntı yok. Ege'yi. Umarım gelirsin. Tabii yani benim şimdi kötü falan dememle şey belli olmaz. Belki sen çok seversin. Tüh. Dümdüz basacağım W. Sadece W. Kaybetti. Heh, İndiremedim. Aha. Kahramanım ol. Hayır. Ah be abi.
İnşallah. Ya şöyle, üniversite geçince tabii aile evinden çıkıp biraz kendi başına yaşamak iyi bir tecrübe. Seni hayata hazırlayan bir şey. Ve onu da en rahat yapabileceğin yer İzmir. O konu hakkında hiçbir şey diyemem yani. İstanbul, benim annem üniversitede İstanbul'a gitmemi çok istiyordu. Kazanmıştım da zaten. Ama öf, ben İzmir'i çok seviyorum ya. O yüzden ayrılamıyorum. Bir de bütün lise dönemi falan burada geçtiği için arkadaşlarım falan çoğu hala burada. Yakınlarımdan yani. Bırakamadım İzmir'i. Bakalım İrlanda'ya gidebilirsem yüksek lisans için. Kanka gerçekten bırakacak mısınız? Abi üç kişi yaş... Allah için ya. Of of. Bu beni delirtiyor işte Survivor oynarken.